Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir önceki partımızın ikinci partını çekmeye geldim. Kucağımda kedi olduğu için pek şey yapamayacağım. Kediye ananı.
Ana!
Neyse. Hadi videomuza geçelim.
Ben de varım.
Ve yanımda bugün Aras var.
Hesabın ikinci kişisi.
Evet, hesabımızın editörü.
Oo. Oo, oo, ne yapıyorsun? Kedi çık. Ya oğlum bu kedi işimi bitirmiş oğlum.
Arkadaşlar. <laughs>
Bir sal ya.
Kedi. <laughs> Arkadaşlar kedi Brawl Stars oynamaya çalışıyor.
<clears throat>
Neyse. Aras.
Aga yakında şöyle bir emoji var. Ha?
Aras hadi gel.
Attım istek.
Ben destansı kabul et. Ben destansı Edgar'la oynayacağım. Geçen video arkadaşlara demiştim.
Ben Ender'den başlayayım mı?
Abi, olur.
Tamam. Ender'den başlayayım o zaman.
Video bu arada en fazla on dakika olacak.
Ender ne olsun? Ya Pok olsun ya.
Tamam. Or- arkadaşlar birazcık kötü oynayabilirim çünkü kucağımda kedi var.
Oğlum şu kediyi kov artık ya.
Bir tane bebek kedi geldi parmağıma dayandı. Lan knockout oynuyoruz.
<laughs> Oha.
Aa kedi.
Ya yan oga sıçtı.
Aga kedi Hayra'dan daha iyi oynuyormuş.
Harbi vardı.
Mırlıyor.
Mır mır.
Ve mırmır diye ses gelirse kedi yapmıştır. Ay anasını kedi. Çık şuradan.
Ya Edgar geldi.
Yemin et.
Oğlum ya.
Aga ben. Ona sürtülüyor.
Aga ultisi dolu kitin kaç.
Onunu. Aga ne yaptığına bak. Aga ne yaptığına bak.
Ya aga şu, aga şu kedi at artık şuradan, yetti be ya.
Aga ne yaptığına bak. Oğlum kedi boynuma sarıldı.
Aga peki yenilince bitiyor mu? Ay yeniden bir, bir aşama daha gidiyor mu arkaya?
Bitmiyor. Evet. Hayır gitmiyor.
Ha.
Hala destansdan devam ediyor.
Hayır hayır ya. Hayır. Oğlum. Uf, ölümden dönüyorsun şu an.
Hadi. Evet öldürdüm.
Helal. Hayır. Tamam.
Aga hem hiperi, hem hiperim hem de ultim var.
Oğlum oraya boş atladın.
Hayır. La.
Hadi.
Lan kedi usluca oturuyor. Bak.
Ya reis bir sal be git ya.
Aga bak. Kedi uslandı.
Adam ulan. Aga ben Pok al almasam olur mu?
Olur.
Tamam. Değiştirebiliyoruz yani karakteri. Aa Shelly.
O kulübe iki tane yeni mesaj geldi.
Oğlum ben Shelly alsam çok yüksek kupa ya.
Tamam.
Oluyor.
Selini al.
Yıldızı aldım. Yıldız Shelly.
Aga ben Mendy'yi alayım. Hiper şarjım da var ya.
Alfro Aras be. iki bin on sekizden beri oynuyor.
Babanız. <coughs> Oğlum bir uslan ya. Vallahi nasıl kedisin sen?
Ya kedi az önce oturuyordu. Şimdi saldırıyor. Gel Brawl Stars oynuyor kedi.
Kit. Bu kedinin kim olduğunu buldum.
Aga bu kedinin ismini Kit koyalım mı lan?
Kit. Harbi lan.
Çok iyi olur.
As.
Aga.
Ya Dania'ya yakalandım ya. Oha!
Tırmalıyor.
Combo attı, gördün mü?
Oğlum tırmalıyor lan.
Reis yalnız yenileceğiz bence ya.
Yenilmeyeceğiz.
Duvar.
Oh.
Duvar kursana yarra.
Tırmalıyor amına, ne yapsın?
Helal.
Ölecek ölecek.
Ha koy duvar artık.
Öler o.
Amına amın evladım. Helal.
Aga ne diyorsun yani, annem babam da izliyor.
Oy kaç tane mermi fake attım lan. Reis bunun ultisi var ki ben ne yapacağım şimdi? He he boşa.
Hayır evet aga.
As oğlum bak öldürürüm seni.
Kenji, Kenji. Tamam gel.
Öldün mü? Hayır yes.
Kucağımda kal.
Aga. Aga. Boş.
Rahat ol. İlk tur bizde zaten. Bizdeydi. Sen ne kadar şımarık bir. Boş ver. Aga çok toksik. Toksik.
Ya bir hiperim dolmuyor ya.
Aga ne bastıklarını gördün mü sen?
Ne?
Nasıl görmedin? Onlar bitti aga. Bize kötü...
Oğlum internet gidiyor bir dakika.
Uf, kedi bacağımı kırdı.
Hayır hayır hayır. Tamam tamam dur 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 oğlum.
Kedi bacağımı kırdı.
Sık, sıkma şuraya.
Of.
İki dakika can doldur ya.
Aga.
Selim gitti. Ama bu turda kaybedeceğiz gibi ya.
Boş ver. Tamam sen böyle yap kedi.
Öl.
Öldü mü? ikiye iki atıyorsunuz tamam.
Aa!
Yes! bire iki.
İkiye bir. Oğlum ölme lan. Şşş.
Oğlum bu kedi niye bizim peşimiz bırakmıyor ya?
Aga ultisi de dolu ama reis. Yes be!
Kazandık.
Çek.
Arkadaşlar gizemliye geçtik.
Süper Ender'e geçti.
<laughs>
Aha.
Kediye bak. Kucağıma yattı.
Oğlum şeye bak lan, Süper, Süper Ender'e geçtim. Süper Ender'den şeyden de stratejisinden de Süper Ender çıktı.
Oha. Of, gizemli de bir sürü karakter var. Ne seçsem? Ey gıdıklanıyor.
Yine Süper Ender oğlum, bu şans ne lan?
Abi ne, ne seçeyim?
Lumi'yi seç ya.
Tamam.
Ben kimi seçeyim biliyor musun? Gus'u seçeyim mi? Gus.
Seç. Kedi çok rahat ha.
Gus Süper Ender'di değil mi lan? Süper Ender.
Aga peynir. Peynir eve girince beni dövecek.
Niye? <laughs> Peynir camdan bakıyormuş.
Başka kedi seviyorum. Yemin et.
Sevdiğim kız başkasına.
Arkadaşlar bu arada peynir benim kedim.
Allah Allah.
Sana mı diyorum arkadaşlara diyorum. Aga ben öleceğim.
Aha öldürdüm birini.
Uy. Hadi ya.
Bırak lan.
Aga ya dokuz yüz canı kaldı.
Alır mıyım beyler?
Aga bu kedi uslandı. Kedinin karnındaki sesi dinledim.
Yes, biri gitti. Sonuncu Colt. Gel lan buraya. Kaçma. Ya denk gelmiyor.
Evet bravo.
Yes, baba aldı.
Turu kazandık. Oğlum kedi maçı izliyor.
<laughs>
Tamam öldürdüm.
Geber. Amına.
Oğlum internet sayesinde ölmedim lan.
Reis ben bu emojiyi bir atarım. <laughs> Karşıya bir selamı çakarım.
Uf.
Yıldız oyuncuyum be.
Bronz, bronz bir geldi. Aga efsanevi, efsanevi hangi karakteri alayım?
Kenji alma.
Alayım istiyorsan alabilirim.
Kenji. Oğlum Kenji çok yüksek ya ama.
Ne? En düşük kupalar.
Hadi bence sana Crow gider. Ben de destansı.
Ama Crow seçmedi. Ha seçti.
Destansını alayım biliyor musun?
Oğlum bizim kulübe niye biri gelip çıkıyor?
Angelo alayım destansı ya Angelo.
Aga şu an sekiz dakikaya on dakika.
Ah. Ama son tur, son tur zaten.
Aga.
Boş ver.
Aga sonra bir tur şey kasalım mı?
Heh.
Kulübe.
Olur ya son bir turda.
Kumbara. Mega kumbara.
Ya on bir dakika olsun boş ver. Zaten ilk videonda on bir dakika olmuş.
Ha. Bir dakikaya geçebilir belki ama olsun.
Hayda. Dakika bir gol birse.
Ha.
Aa reis reis. Şşş. Uzak dur lan.
David ya aga. Uf abi.
O Merrico mu alsaydı? <laughs> Yok o süper enderdi.
Rico az kalsın.
Yenileceğiz ha. Şşş, içime doğdu.
Ancak
<coughs> Ya bir sal beni be ya.
Ananı.
Hadi aferin.
O kediye bak, kedi benim kucağımda yatıyor. Kedi usludur.
Aga ne yapalım biliyor musun? Ben bir
Ha, bizim kulübeyiz.
Aa, Meeple alayım, Meeple.
otuz bir baba pro. Pro.
Bu ne lan?
<laughs> Kaka Spike.
<laughs> Bir dakika. Erten mi? Tam boşsun.
Adam kaka Spike'ı koymuş.
Bak sen ne yap biliyor musun? Aa dur dur dur. Hah. Bak. Ember alsın. Ember alsan oğlum.
Ember tamam.
Ben Meeple aldım. <coughs> Ama sende niye farklı şey?
Ne?
Giriş ekranı bende niye farklı?
Ne bileyim.
Ha biri geldi.
Boş ver.
Oğlum karşı takım bot lan.
Ne? Bakayım.
A F K oğlum bunlar. <laughs> Şaka şaka.
Bakayım.
Ya bomboşa kullandım.
Hayır.
Nerede lan o? Kaçmış.
Vuramıyorum.
Reis Emzi var burada.
Ems. Hayır. Ya oğlum bu Dynamite var ya.
Bak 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 anasına. Bak. Aferin baba.
Bu ne lan?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar şarkı, şarkıyı duydunuz mu bilmiyorum ama çok komik bir şarkı çalıyordu. Helal.
Arapça şarkılar. Günümüzde en bu arada en güzel şarkı Arapça şarkı olabilir.
<laughs> Oh.
Reis. Baba elinden geleni yapıyor ama olmuyor. <coughs> Bak ben bu emojiyi her attığımda yeniyoruz. Hadi lan. Helal.
O paşama bak. Aga bak şimdi kedi kalktı. Yönünü değiştirdi yine.
Kedi kalktı, tövbe tövbe.
Aga kedi kalktı, yönünü değiştirdi yine yattı.
Bitti. Oh canıma değdi.
Öldürürüm.
Bak ne dedim, o emojiyi attığımda yeniyoruz. Bak yine atacağım hemen. Hemen abiniz yine atsın. Tövbe tövbe. Ne garip sesler çıkıyor lan.
Hadi.
İnternet gitti.
Hadi. Yok. İmza az kalsın öldürüyordum. Tamam aga.
Tek mi kaldım?
Bu tur bizde. Bu tur bizde tek kaldı. Hadi. Aras ben.
Geber artık ya. <laughs> Allah Allah.
Ve video bitti. on iki dakika olmuş.
Hadi görüşürüz canım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Bugün bugünlük videomuz bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Bay bay.
Bye.